Giriş oldu.
Ona göre mi ayarlayacağız? Ortaya gelecek işte, sizin yanına da alıyor.
Şunu niye koymuşlar oraya? Bir şey mi yapmışlar? Aldım aldım. iPhone'un sessize al.
Benim ses.
Bizim İHA Büro Amirliği tabir ettiğimiz İnsansız Hava Araçları Büro Amirliğimiz özellikle son dönemde teknolojik gelişmeler çerçevesinde Emniyet Teşkilatımızın suç ve suçla mücadele kapsamında kullanmış olduğu teknolojik unsurlardan bir tanesidir. Tabii bu mini ve mikro insansız hava araçlarımız, dronlarımız esasen bizim emniyetteki havadaki gözü. Dolayısıyla insansız hava araçlarımız bizim için önemli bir unsur haline geldi. Bu bağlamda özellikle trafik denetimlerinde ve narkotik suçlarla mücadele kapsamında dronlarımızı etkili bir şekilde kullanıyoruz. Nitekim 2022 yılı içerisinde narkotik suçlarla mücadele kapsamında birçok narkotik madde ele geçirildi. Aynı şekilde havadan trafik denetimleriyle birlikte de toplamda 22.835 trafik ihlali yapan şahıs tespit edilmiş ve bunlarla ilgili de gerekli ceza işlemler uygulanmıştır. Biz teknolojiyi suç ve suçlulukta en üst seviyede kullanıyoruz. Bunların en son örneklerinden bir tanesi de bizim dronlarımız, İHA'larımız.
Adam king ya.
Devrem şu araç geliyor.
Elini şans oldu jandarma.